Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War 6 1914'te Bulgaristan ile fetih modumuz devam ediyor. En son Fransa'yı ele geçirmiştik. Müttefikler olarak. Fransa'nın burada bir şehri kaldı. Burasını zaten aldık. Ve ben Portekiz'in üzerine gidiyorum. Diğer taraftan da yani Birleşik Krallığın üzerine gitmeye çalışacağım ama bakalım ne kadar başarılı olacağım. Hemen bir turumuzu geçerek başlayabiliriz. Rusya'nın ufak bir şehirleri kaldı. Biz devam edelim. Bunu da İngiltere'ye doğru gönderelim abi. Lazım olmaz burada. Şöyle emin adımlarla Portekiz'e doğru ilerleyelim. Portekiz zaten çok da güçlü değil. Şimdi milisi de yukarıya doğru gönderelim. Tamamdır. Oraya kadar gelirse o biter zaten orada. Yani Birleşik Krallığa da çıkmak acayip zor. Yani nasıl çıkacağız onu ben de bilmiyorum. Tamamdır. Oradan da gittik. Şuradan son bir şeyimizi alalım. Generalimizi alalım. Buraya doğru sürmeye başlayalım. Bir turumuzu geçelim. Yavaş yavaş Portekiz'e doğru ilerliyoruz. Ve Fransa da bitti. Fransa'yı çökerttik. Geriye iki tane müttefiki kaldı. Buna bir vuruş yapsın. Tamamdır. Denizde durmasın. Bu burada dursun.
Bunu da bir silelim. Gerek yok burada. Bu ne burada işe yarar bilmiyorum. Arkadaşlar daha çok European War 6 videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Eğer videolarda hoşunuza gidiyorsa abone değilseniz kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Hem bu beni daha çok cesaretlendirmiş olur. Dağların etrafında dolaşıyor. Güzel, orada yok ettik onu. Yavaş yavaş burası da düşecek. Sınır kalesi. Düşürebilirsek daha iyi olur. Biz burada geçici olarak savunalım burayı. Çünkü işimiz çok orada. Burayı patlatabilir miyiz acaba? Patlatamıyormuşuz. Bir tek o general kalmış. Biz yavaş yavaş uzaklaşalım buradan. Rusya da zaten bitmek üzere. Yani gayet iyi. Bunu iptal edelim burada. Artık onun işi bitti. Hem gelirimiz de biraz çoğalsın. Neyse, devam edelim. Belki bir sonraki serimiz Avusturya Macaristan ile olabilir arkadaşlar. Avusturya Macaristan'ı ve Almanya'yı çok istiyorsunuz. Onların da sırası gelecek inşallah. Şimdi biraz Lizbon'a vuralım. Şurayı bir ele geçirdik. Daha iyi oldu. O da orada bitiyor zaten.
Başka üretemiyoruz. Buradan ne yapabiliriz? Zeppelin. Zeppelin'e ne yapabiliriz? Zeppelin'e pek bir şey yapamıyormuşuz. Neyse tamam. Biz işimize bakalım. Final bir sonraki tura kalacak herhalde. Porto'yu da ele geçirdik. Güzel oldu. Buradan alamıyoruz. Ama buradan alalım bir. 130 canı daha var kalenin. Tamam. Burada Portekiz'i bitirmiş olduk. Portekiz'in ana karasını biz ele geçirdik. Bu bizim için daha iyi oldu. İnşa edilecek çiftlik de yok. Gerçekten ilginç. Bakalım burada ne yapıyoruz? Buna bir güzelce vuralım. Gerçi İngilizler de gelmeye devam ediyor yani. Bunları oradan çıkarmamaya çalışalım. Tamamdır. Burayı da aldık. Rusya bitti. Bunu da buraya gönderelim. Yavaş yavaş çıksın oradan. Roma'da bir şey inşa edebiliyor muyuz? Edemiyormuşuz. Başkentimizde burada ne yapabiliriz? Bari teknolojimizi geliştirelim ya. Temelli zayıf kaldık. Neyse turumuzu geçelim. Bir 15-20 dakikada bitiririz herhalde. En fazla 20 dakika olur.
Bunlarla artık gidelim. Bunları terhis edelim. Yerine yenilerini alalım. Burada bir tane battleship alabiliriz. Burada yine bir tane bundan alalım. Tamamdır. Yenilemiş olduk gerisini. Bizim için daha iyi oldu. Buradan da ufak bir gemi alalım abi. Tamamdır. Yapacak olduğumuz başka bir şey yok. Birleşik Krallık adasına da çıkmak gerçekten zor. Nasıl çıkabiliriz? Yavaş yavaş hazırlıklarımızı tamamlayalım. Yeni generaller gelmiş. Hangisini alalım? Bundan başlayalım. Bunu bir terhis edelim. Tamamdır. Devam edelim. Bu orada dursun. Valla İngiltere çok iyi savunuyor kendini. Onu nasıl çıkartma yapacağımızı bilmiyorum. Gerçekten işimiz zor. Bunlar da son sürat geliyor buraya. Şunu buraya bir sürelim ya da şu limana sürelim. Bu da gitsin limana. Bu da gitsin buraya çıkartma yapsın. Lazım olacak.
Başka da donanmamız yok. Gel bir battleship daha çıkartalım. Buraya gelsin. Yani idare etmeye çalışıyoruz. Belki bunları buraya çıkartabiliriz ya. Birmingham'ı alırsak işimiz kolay. Ama topçu desteğimiz yok. Bir tane buradan topçu alalım. Gelirimiz de çok az ama. Ama her şey istediğimiz gibi geliyor. İstediğimiz gibi gidiyor yani. Sıkıntımız yok o konuda. Donanma da bunları korusun. Burada bir tane daha donanma alalım. Tamamdır. Yalnız bayağı şeyimiz kesildi. Gelirimiz. Gerçekten işimiz zor. Tamamdır. Turumuzu geçelim. Bunlarla da İrlanda adasına çıkartma yapalım. Yavaş yavaş gidiyoruz. O şimdi buraya gelir. Gelsin. Hazır ordular buraya odaklanmışken biz buradan çıkalım yani. En azından çıkmaya çalışalım. Çünkü olması lazım.
Bunlarla İrlanda'ya doğru gidelim abi. İrlanda'da şu an kimse yok. Yavaş yavaş buraya doğru geliyorlar. Ama önemli değil. Yine müttefiklerimiz desteğe geliyor. Hepsi bir anda üşüştü vallahi. Oo, 227 vurdu. Vallahi bravo. Çok iyi vurdu. Neyse tamam. Onları orada bırakalım. Ha, en geriden geliyor. İnşallah burada adam uyanmaz. Neredeyse final gelecek. Tamamdır. Güzel. Portekiz bitti arkadaşlar. Portekiz'i bir güzel bitirmiş olduk. Geriye kaldı İngiltere. Vilayeti İngiltere. İngiltere bizim vilayetimiz olacak.
Da böyle yaptık mı tamamdır. Gerçi bu İngiltere bizi çok zorlar ama bilmiyorum yani. Devam edelim biz. Orada gayet güzel vuruyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşelim. Bir sonraki video final olacak artık. Daha sonra İnşallah başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.